Evet sevgili dostlar, kısa bir aranın ardından İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Sizlerle en son pazar gününe dair paylaşımlarımı toplu kısmından paylaşmıştım. Pazartesi, salı, çarşamba paylaşımda bulunmadım ki bültenlere ben girmeye gerek duymadım. Girmeye değer bulmadım. Pazar günü ne yaptığımızı söyleyeceğim. Pazar günü e, kornerlerden özellikle ben çok fazla sayıda beklentim vardı ki benim yanıltmadı. Sadece bir maçın kornerinde yanıldık. Udinese Torino sekiz buçuk korner üstü geldi. Toulouse Strasbourg geldi. Troyes Lorient geldi. Leeds United Fulham'ın deplasmanın golü yurt dışında arkadaşlar yüksek diye ben bir yirmi sekiz bir otuz iki civarlarında gördüm, verdim. Demir Konya maçında korner çıkmadı sevgili dostlarım. Bu burada da ben şaşırdım açıkçası. yüz dakikaya yakın maç oynandı. Kanat oyuncuları gayet de korner getirebilecek oyunculardı. Şutör oyuncuları da vardı. Hatta golü de Adana Demir Akintola ile kornerden buldu ama bu maçta korner çıkmadı. İlginçtir. E, kornerci hüviyetiyle bildiğimiz korner üreten iki takımın mücadelesinde maalesef dokuz barajı aşılmadı. Tottenham Newcastle yine kornerde başarılı bir şekilde geldi. Galatasaray Alanyaspor başarılı bir şekilde geldi. Çifte şans olarak bir elli üç oranından Ostend'dan karşısında Zulte Waregem aslında golünün oranı çok düşüktü. Ben bir gol bekliyordum ki burada da Gana oyuna çok geç girdi. Geçen seneden beri takip ettiğim bir oyuncu. Jelle Vossen'in de aynı şekilde daha önce kanalımda söylediğim bir isimdi. Gano belki daha erken girseydi arkadaşlar maçın hakkı bence bir iki iki bitebilirdi ama seksende maçı verdiler. Ee, on bir maç kadar sanırım maç çıkarmıştım o güne. Vitória Guimarães Boavista geldi korneri, Boca Juniors Independiente geldi, Coritiba Internacional korneri geldi sevgili dostlarım. on birde dokuz yapmış olduk böylelikle. Avrupa Ligi için yedi maç çıkardım yarına. Bunların içerisinde en güvendiğim maçları da sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe Rennes mücadelesini ben hızlı başlayacağını düşünüyorum. Keyifli bir müsabaka izleyeceğimizi düşünüyorum. İlk yarıdan gol çıkar arkadaşlar bu maçta. bir yirmi beş oranı var. Nantes Karabağ mücadelesinde de yine ben e, burada da tercihimi Karabağ maçlarının çoğu arkadaşlar dokuz kornerin üzerine çıkıyor. Özellikle Zubir'den bahsediyorum zaman zaman videolarımda. Nantes da Lig birde korner konusunda bizi üzmeyen ekiplerden bir tanesi. En azından e, buradan Nantes'ın herhalde arkadaşlar Konferans Ligi için tek atımlık bir kurşunu var. Üçüncü sırada biten takımlar Konferans Ligi'ne gittiği için UEFA Avrupa Ligi gruplarını. Karabağ karşısında ben etkili olmasını bekliyorum. Karabağ'ın da kontradan etkili olmasını bekliyorum. Dişe diş, kıran kırana bir mücadele olur. Skor kitlenebilir mi? Kitlenebilir. O yüzden ben kornere yöneldim. dokuz korner izleriz diye düşünüyorum bu müsabakada. En az bir otuz üç oranı var. İki Kuzey ekibinin karşılaşması. Molde Djurgården ilk maç üç iki bitince bugün arkadaşlar bence bu maç üzerinde iki buçuk üstü ve karşılıklı gol vara yüklenme olacaktır. Bu tarz kulüpler e, Parayı gördüğü an e, satamayacakları şey yoktur arkadaşlar. Bu kuzey takımları özellikle. Ben Molde Djurgården mücadelesinde gol bahislerini sakıncalı buluyorum. Gol bahisine girmek isteyen arkadaşlarım varsa benim fikrim bu yönde. Maçtan manipülasyon beklentim var. Bir de arkadaşlar ben burada kornerlere yöneldim. İki takımın da kanatlardan getirdiği toplarla özellikle bu şutör oyuncuları da var. Djurgården'de siyahi Akoto, Molde'de siyahi David Datro Fofana. Bunlar önemli isimler. Ben e, dokuz korner çıkacağını düşünüyorum. Yine müsabakada bir otuz üç oranı var. Balkani Slavia Prag mücadelesinde bu derbide Slavia Prag ben beğendim. Sakat futbolcular da geri döndü. Ne kadar hazır tartışılır ama Balkani karşısında Balkani de açık top oynadığı için her iki devrede de gol bulacağını düşünüyorum bu arada Slavia Prag'ın ben. Her iki devreye birer gol sığdıracağını düşünüyorum. Balkani'nin açık oyunu olacaktır. Ben deplasman bir buçuk gol üstü diyorum. iki buçuk üstten çevirdim bunda çünkü ben Balkani bir gol bulur mu bulamaz mı ona pek güvenemediğim için Slavia Prag'ın iki golünde hani sıfır ikide kalırsa yatmayalım diye deplasman bir buçuk gol üstü dedim. Yarın için bence en klişe bahislerden bir tanesi e, Ferencvaros Monaco mücadelesi. Buna da iki buçuk istiyoruz arkadaşlar. Ferencvaros'un son maçlarını takip etme fırsatı buldum, buluyorum. Sizlere de anlatıyorum. Son Puşkaş Akademi mücadelesinde de ben Puşkaş'ın golünü vermiştim. Dakika üçte atmıştı. bir yirmi altı bir yirmi sekiz bir oranı vardı. Tüpçüde bir de yani. E, iki buçuk üst diyeceğim yarın ki Monaco'nun da iki gol bulmasını bekliyorum. Burada Monaco'nun kazanmasını, Trabzon'un deplasmanda Kızıl Yıldız'ı yenmesini bekleyeceğiz. Grup ilginç bir hal almış olacak böylelikle arkadaşlar ama ben zevkli müsabaka bekliyorum Ferencvaros Monaco maçından. Korner çıkar mı? Tereddütteyim. Monaco çok şutör bir ekip. Monaco'nun e, korner konusunda da sekiz buçuk üstüne yönelebilirsiniz arkadaşlar. Yarının bana göre en sakat maçlarından bir tanesi Roma. Beyefendi UEFA Avrupa Ligi'ne ne kadar önem veriyor? Artık son atımlık kurşunu Ludogorets yedi puanla ikinci sırada. Roma dört puanda. H K Helsinki karşısında bir kayıp yaşayacaklarını düşünmüyorum açıkçası ama oran yok. bir on yedi oranı var arkadaşlar Roma'nın. Ben Roma'nın kazanacağını düşünüyorum. Yarın yatarsa, bu alamazsa maçı dünyaları yatırırlar. O yüzden ben deplasman bir buçuk gol üstü dedim. Maç sıfır birde kalır endişesi ağır basanlar dört buçuk altında iki alsınlar arkadaşlar. Roma'dan kıllananlar, nefret edenler hiç oynamasınlar. Yine burada deplasman bir buçuğun oranı tatmin edici olduğu için ben Roma'nın iki gol bulacağını düşünüyorum Helsinki'ye karşı. bir otuz oranı var. Son olarak da Kızılyıldız Trabzonspor, iki ekibin de kaybedeceği bir şey yok bana göre. Açık futbol bekliyorum. Baskılı oyun bekliyorum. Trabzon maçlarında özellikle ilk yarı goller çıkıyor arkadaşlar. Gol ve goller ikinci yarılar daha sakin geçiyor.
Ee, her iki ekip de birbirine diş geçirebilir. Var da olur arkadaşlar. Bu maç benim kırmızı kart beklentim de var bu mücadelede. Umarım bu kırmızı kartı gören taraf biz olmayız. Ben ilk yarı gol bekliyorum müsabakanda. bir yirmi beş oranı var. Şimdi en güvendiğin maçlar hangisi? Bir üç maç, iki maç çıkarabilir misin bize diyenler için. Arkadaşlar bunların içerisinden umarım benim yüzümü kara çıkartmaz seçtiğim tercihler. Fenerbahçe maçından ben Jorge Jesus'a büyük bir hayranlıkla duyuyorum bu arada. Bunu da videomda belirteyim. Kendim koyu bir Beşiktaşlıyım ama Jorge Jesus gerçekten harika bir hoca. İlk yarı gol dedik. Ee, onun dışında yine bizim ekiplerden Kızılyıldız Trabzon'a ilk yarı gol dedik. Bir de arkadaşlar oran ne yaptı şu an? bir elli altı. Korner kuponunu siz ikisini sekiz buçuk alabilirsiniz. Ben bir de arkadaşlar bunun yanına Ferencvaros'u mu koyalım? Slavia Prag mı koyalım? Ne dersiniz? Roma'yı mı koyalım? Yani bu üç maç, hani maçlarım hoşuma gidiyor. yedi maç da hoşuma gidiyor arkadaşlar. İkinci maç olarak da ben e, çok kararsız kaldık ama tercih artık bizden yana olsun. Ferencvaros maçını koyacağım arkadaşlar. İlk maç bir sıfır bitmesine rağmen bu maçta üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. İki ofansif ekibin müsabakasında iki otuz oran yapıyor arkadaşlar. Bu da bize şans getirsin. Şans getirsin diyelim, bakalım ne olacak. Herhangi bir e, ücretli platformda yer almıyoruz. Telegram, WhatsApp, Instagram vesaire ücretle alakalı bir durumumuz söz konusu değil. İlk defa dinlediyseniz arkadaşlar benim daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. Nasıl analiz yaptığımıza dair bulgulara rastlayabilirsiniz. Biz İddaacının Sesi olarak sizlerin içerisinden gelen kişiler olarak, kişi olarak tek kişiyim arkadaşlar. Sizlerin sesi olmaya çalışıyorum. Evet, bu maçlar konusunda olur, tecrübelerimizi aktarıyoruz. Veya herhangi bir grupla alakalı sıkıntı yaşamışsınızdır, siteyle alakalı sıkıntı yaşamışsınızdır. Diğer arkadaşlarımızın mağdur olmasını istememez, istemezseniz, bilgilendirmek isterseniz onu da benimle paylaşabilirsiniz. Instagram adresimizden bana ulaşabilirsiniz. İsmimiz aynı, kanalın ismiyle aynı, logomuz aynı. Ücretsiz arkadaşlar dediğim gibi. Herhangi bir mağduriyetiniz varsa veya istek ricanız varsa bana oradan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Üstad şu yedi tercihi bir daha gösterir misin diyorsanız şu şekliyle göstereyim arkadaşlar. Benim hoşuma gidiyor maçlar. yedi seksen iki oranı var. Ufak da bir şey atabilirsiniz bu kupona. yedi maç oynamak isteyenler varsa, çok maç oynayan arkadaşlarımız da var. Bu şekliyle benim çok hoşuma giden bir tercih listesi oldu. Bunun içerisinden bölebilirsiniz. dörde üç, üç üç, iki iki kombinleyebilirsiniz. Şans bizimle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.